Kedicik sıralıyoruz ve...
Hadi bakalım.
Ay çok tatlı ya bu.
<laughs> Bana benzedi bu.
<laughs> Kendi şeyini buldu.
Scottish.
3.
Evet, severim ya.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Ne oldu? Dövmüşler mi bunu ya?
O dişler ne oğlum?
<laughs> Dişlere bak.
Lan bu ne?
Ama çok tatlı yine de yedi.
Harbi. Kedinin çirkin olmaz mı?
Hadi kalsın. <laughs> Ne oluyor lan burada?
<laughs> Bu da tatlı.
<laughs> Yemin ederim ya, bu yıpranmış yemin ederim.
<laughs> Ay şuna bak ya, çok tatlı.
O ne lan? <laughs> Oo, yemin ederim böyle kedi var ya.
<laughs> Oh, bu ne lan böyle? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah, evde.
Bunu al direkt 9'a ya.
Gece tuvalete çıkmışsın, önünden çıkarsa.
<laughs>
<laughs> Korkmuş baksana, bir şey görmüş.
Çarpıldı direkt.
Yemin ederim çarpılmış ya.
4. Lan bu ne lan?
Aa bak, böyle kedileri severim ben baksana.
Leopar mı?
Yemin ederim leopar gibi.
Leopar yavrusu bu.
Ama kedi herhalde.
Leopar yavrusu direkt ama 5 çok güzel.
Tamam bir. Aa 1'e koyardım ben onu.
5 5.
Bak bunun ay tatlış, bak bu bir.
Ay bak bu bir. Bak bu bir çok tatlı.
Tamam çok iyi ve 10 numara. Ayda.
Ya bu kediyi almıştık biz bir kere ya.
Ya evet, David'in ama alerjisi olduğu için arkadaşlar bu da 10.
Çok güzel ama alerjim vardı. Çok tatlı bunlar.
Yorumlar gelsin.